Selam arkadaşlar. Makyaja yeni başlayanlar için tavsiye videosuyla karşınızdayım. Bu arada makyaj videosunda, yani bugün çektiğim makyaj videosunda, şu yüzümde görmüş olduğunuz makyaj videosunda makyaj çantasının önüne krem koymuştum ve telefonu onun üstüne koymuştum. Şimdi her yeri toparladığım için o yok. Ve bardağı koydum krem kutusunun arkasına, öyle duruyor. Bu gerekli bilgi için teşekkürler <laughs> diyorsunuzdur. Her neyse. Şimdi arkadaşlar tavsiyelerimize geçelim. Bu arada bu tavsiyeler tamamen benim tavsiyem. Tecrübelerimden yola çıkarak ve kendi doğru gördüklerim ve tecrübelerimden yola çıkarak söyleyeceğim. Dediğim gibi hatta videoda da söylemiştim bunları. Makyaj videosunun sonunda falan. Başka bir yerde görmedim. Yani gördüysem bile hatırlamıyorum ya da izlediysem bile hatırlamıyorum. Hafızamda yok. Ama öyle bir şey de olmadı zaten bu arada. Hani ama hatırlamıyorum yani. Öyle bir şey olduğunu da zaten. Yani tamamen kendim. Evet. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, öncelikle makyaj yapmaya hafif makyajla başlayın. Zaten hafif makyaj yapın bu arada her zaman. Yani abartı makyajı ben hiç sevmiyorum bu arada. Şimdi şöyle. Özellikle ilk başladığınızda ağır makyajdan kaçının arkadaşlar. Evet, bu ilk kuralımız. Yani hem çok makyaj yaptığınızda kendiniz hani kötü gözükecek. Ağır makyaj yaptığınızda kötü gözükecek ve yani hani çevrendekileriniz de hani ne oluyor ya falan olacak yani. Burada ne oluyor ya diye bir YouTube kanalı var. Biliyorsunuzdur zaten. Bilmeyenleriniz varsa söyledim. Evet, yani o yüzden hani bu şey olacak biraz. Dikkat çekecek. Ve hani nasıl desem, sonradan bundan pişman duyacaksınız. Yani pişmanlık duyacaksınız. Çünkü kötü gözüküyor. Evet. İkinci kuralımız. Burada kaç kural söyleyeceğimi ben de bilmiyorum. Ama öyle kafama göre söyleyeceğim. Bakalım kaç kural olacak. Aklıma gelenleri söyleyeceğim. İkinci kuralımız, doğru teknikleri öğrenip makyaj yapın. Yani öyle yanlış teknikler uygularsanız makyajınız yine kötü görünür arkadaşlar. İşte pürüzsüz ten makyajı nasıl olur? İşte ne bileyim far hangi fırçayla sürülür? İşte ne bileyim Öyle yani. Bu teknikleri öğrenin ve ona göre makyaj yapın. Üçüncüsü, tüm yani makyaj malzemeleri, gerekli olan şeyleri alın arkadaşlar. Temin edin ve öyle makyaj yapın. Yani tamam, bazen hani bazı şeyleri sürmeyebiliriz ama hani yine de mesela sürmemiz gereken durumlar da olabilir. O yüzden hani bulundurun siz yine de. Ama mesela çok da gerekli olmayan şeyleri hani almayabilirsiniz. Mesela bende pudra yok. Alacağım aslında ama yani öyle. Makyaj sabitleyici de yok. Alabilirim. Her neyse. Highlighter da olmayabilir belki ama yani temel şeyleri alın arkadaşlar. Highlighter var bende bu arada. Almıştım. Her neyse. Ve üçüncü maddeye mi geçiyoruz? İkinci maddeye mi geçiyoruz? Üçüncü maddeye geçiyoruz. Tamam. Kendi teninize uygun fondöten. Arkadaşlar ne koyu, ne teninizden koyu, ne teninizden açık fondöten asla kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Bu kötü bir görüntü oluşturur. Evet ve hani concealer'ınızı da dördüncü maddeye geldik. Concealer'ınızı da hani kendi cildinizden hani açık bir tonda tercih edin. Fakat çok da açık olmasın. Beyaz beyaz. Ben de çok açık galiba. Ama öyle yani. Çok da açık olmamasına özen gösterin. Çok da kötü durmuyor. Neyse. Hani o zaman kötü bir görüntü oluşur. Yine dediğim gibi mahalle kuaföründe hani makyaj yaptırmışsınız gibi olur. Hani hayalet gibi bir görüntü <laughs> oluşur. Yani kötü olur. Her neyse. Tabii mahalle kuaförlerini şey yapmıyorum burada ama hani bazıları da iyi oluyor. Her neyse. Şimdi 5. maddeye geçelim. Şimdi rujunuzu mesela kırmızı tercih ettiniz. Günlükte mesela. Farınızı ya da diğer makyajlarınızı hafif tutmaya çalışın. Bu onu dengeleyecektir. Yani çok abartı olmaktan kaçınacaktır. Ve mesela şöyle bir şey var. Yani aynı şekilde göz makyajınız ağır olduysa mesela çok patladıysa rujunuzu hafif tutun ya da diğer makyajlarınızı hafif tutun. Dediğim gibi düğünlerde abartabilirsiniz. Hani çok yakınınızsa falan. Bilemiyorum şimdi.
Ama dediğim gibi hani özel günlerde falan olabilir belki. Bilemeyeceğim ve çok yakınınızın bir düğününde falan olabilir. Ama normalde öyle yapın dediğim gibi. Ve bu arada ve 6. maddeye geçtim sanırım. 7 mi oldu? Her neyse. Yani makyajınızı makyaj temizleyiciyle çıkarın arkadaşlar. Islak mendille falan ya da başka şeylerle, sabunla falan. Ya bunlar çıkmıyor arkadaşlar. Yani hala cildinizde altında kalıyor. Çıkmış gibi gözükse de çıkmıyor. Tam çıkarmıyor. Ve ıslak mendil yüzünüze zarar veriyor arkadaşlar. Yine yüz sabunu da olsa hani yüz sabunu kullanın bu arada. Hani el sabunu falan filan kullanmayın. Ya da el ve yüz sabunu da kullanabilirsiniz. Ya da işte temizleme jelleri falan oluyor hani. Ya da yüz köpüğü falan oluyor. Onlardan kullanabilirsiniz. Yani dediğim gibi ama hani makyajınızı çıkarmak için hani yüz temizleyici, yani makyaj temizleme jeli falan kullanın. Makyaj temizleme sütü her neyse. Makyaj temizleme ürünü kullanın yani. Çünkü ben hani öyle arkadaşlar. Islak mendille falan silmeyin. Yani ben ıslak mendil siliyordum. Yani bu cilde kötü olur. Bebek ıslak mendili de olsa hani bebek ıslak mendili kullanıyorum bir ara. Hani bazen hani kullanmayın. Yine de zararlı ve çıkarmıyor. Yani derinizin altında kalıyor çıkmış gibi gözükse de. Evet arkadaşlar. Ve kirpik kıvırın, yani kirpiklerinizi kıvırıp rimel sürün. Bu daha güzel ve hani kıvrık, kalkık ve daha belirgin kirpikler elde etmenizi sağlayacaktır. Ve başka var mı diye düşünüyorum. Bunu da bir yerde görmüştüm ama uygulamadım hiç. Yani pudra almadım ama alırım belki. Gözlük takanlar için bu maddem. Ben gözlük takıyorum mesela ama şu an kırıldı, bilmiyorum. Yani babam yaptı aslında ama sonra tekrar çıktı. Her neyse. Bir daha yapar ya da yaptırırız, bilmiyorum. Buralara pudra uyguluyorsunuz arkadaşlar. Gözlük takan kızlar özellikle. Yani gözlük takan kızlar. Bu gözlüğünüze yapışmasını, hani makyajın geçmesini ve orada böyle bir iz bırakmasını şey yapacaktır. Hani işte öyle arkadaşlar. Evet. Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Videomu yani yararlı olmuştur umarım size. İşte dediğim gibi cilt makyajınızı da pürüzsüz tutmaya çalışın. Bu adımları hani uygulayın. Hani pürüzsüz cilt adımlarını falan.
Evet arkadaşlar, benden ne gibi videolar isterseniz yazabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Eğer bu videoda yorum açık değil ise herhangi bir shorts ya da normal videonun altına da yazabilirsiniz. Yorum açık olan herhangi bir shorts veya normal videonun altına istediğiniz videoları, size yararlı olabilecek videoları yazabilirsiniz. Ben de bunları çekmeye çalışacağım. Çekebildiklerimi çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar ve son hatırlatmamı da hemen yapıyorum çok uzatmadan. Abone olmayı, zili açmayı, videolarımı, shorts videolarımı beğenmeyi, yorum açıksa yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.